Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ronaldo YouTube kanalında sizlerle birlikte Brawl Stars'ta en kötü bir karakterin en kötü kostümleri, en iyi kostümleri ve kesinlikle eklenmemesi gereken kostümlere bakacağım. İlk önce başlangıç karakteri Shelly ile başlıyoruz. Bana göre en kötü Shelly kostümü ne olsun? Ya şu saf altın ve şaf gümüşleri görmezden geldim çünkü bunlar çok kötüler. Ya Shelly yok gibi en kötüsü şu PSG Shelly, gerçekten tüfeği gerçekten. Ben bu kostümü hiç beğenmiyorum. Taşla alınmaya değer bir kostüm değil. En iyi kostüm de bana göre Yıldız Shelly. Bu orijinal Yıldız Shelly değil. Bu Yıldız Shelly'nin renk seçenekli, yani değiştirilmiş hali. Colt'un en iyi kostümü bana göre High Mecha Colt. Yani High Mecha Colt bir çizgi film kahramanındaki kötü adam gibi duruyor. Şu kusursuz Mecha Colt da iyi adam. Bu kötü adamı durdurmaya çalışan. En iyisi High Mecha Colt bence. En kötüsü de şu Haydut Colt, gerçekten hiç alınmaya değmez bir kostüm. Şu Rock Yıldızı Colt bile daha iyi gerçekten. Bunun en iyi kostümü yani. Size göre değişebilir. Bana göre şu başıboş Bull en iyisi. Yani çok iyi bir Bull kostümü. Bana göre. Sonra şu Viking Bull da en iyisi ama bence başıboş Bull en iyisi. Şöyle tam çok Bull'a yakışmış bir kostüm. En kötüsü ne olabilir? En kötüsü Mang Bull. Ya abi Mang Bull gerçekten oyuna hiç eklenmese daha iyi ya. Mang Bull'u bir deneyeceğim. Gerçekten Mang Bull gerçekten oyuna eklenmemeli. Hatta Ronaldo bir suyu çekse bu kaçar. Gerçekten. Ha, ne biçim bir kostüm eklemişsiniz. Bunun kişiliğine aykırı bir kostüm kanka. Anlıyor musunuz? Ya normalde ana skinlerini severim. Ama Brock'un bence en kötü skin'i ana skin'i. Ya anası çok kötü gerçekten. Ya bu model değişikliğine hiç gerek yoktu. Bu Brock yani bu Brock'un saçı daha iyiydi. Çok kötü yapmışlar yine Brock'u. Sonra Hacker Brock, Skymaker Brock, Altın Hacker Brock. Bence en iyisi Skymaker Brock ve Zeus Brock. Bu iki kostüm gerçekten en sevdiğim Brock kostümleri. Sıra Barley'de. Barley'in en iyi kostümü Bence şu Sihirli Şövalye Barley ama bunun zaten Barley az kostüm olduğu için kostümleri çok iyi değil. En kötüsü de Altın Barley. Gerçekten bu kostümün bir amacı yok. Tam sıra Jessie'de. Jessie'de en iyi kostüm bence Skadi Jessie. En kötüsü de oyuncak bebek Jessie. Yani bu kostüm bir amacı yokmuş gibi görünüyor. Nereden aldığımı sorarsanız çok ucuz. Şimdi sıra Nita'da. Nita'nın en iyi kostümü bana göre Mecha Godzilla Nita. Şu Shiba Nita bu kötü. Sonra Fil dişi Nita. Bence Fil dişi Nita ile Mecha Godzilla Nita değiştirmeli. Bu 300 taş olmalı, bu 200 taş olmalı. Benimle hakkı bulanlar yoruma belirsin. Bence en iyisi Mecha Godzilla Nita, en kötüsü de Koala Nita. Bu kostümü 80 taş verenin gerçekten. Bence saçma bir kostüm. Tamam, sıra geldi Dynamike'a. Dynamike'da bence en iyi kostümlerden biri Robo Mike diyeceğim ama bence Küflü Mike. Ha, neden Mike hani iyi de. Bu aşamalı kostüm değil mi? Bu eskiden katalogda yoktu. Kataloğa yeni eklenmiş herhalde. Ama Küflü Mike açık ara farklı en iyi kostüm. Sıra şimdi Reis El Primo'da. Arkadaşlar, Reis El Primo'nun en iyisi bence oyun kurucu Primo. Yani taşına değer mi bilmiyorum ama en iyisi bu. Yani gerçekten en iyisi bu. En kötüsü de El Brown. Abi ben bu tip kostümleri sevmiyorum. Gerçekten bu. Bu tip kostümler, hatta bu bile değil ya. Bunlar bile değil, bir dakika. Bunlar hadi hadi diyeyim de ben şu BT20'ler çok saçma. Oyuna direkt eklenmemeli. Mesela bu RG Bibi. Sonra geleceğim. Bu Bibi değil kanka. Anlayın bunu. Reis Primo'nun en kötüsü El Brown. En iyisi oyun kurucu Primo. Sıra şimdi Mortis'te. Mortis. İki tane Mortis. First Şapkalı Mortis ve Mortis. İki tane kostüm var. Şu Gala Mortis az taşla alınabilecek bir kostüm. Bence en iyi Mortis Mecha Mortis. Ya da şu renk seçeneği var da bence en iyisi Mecha Mortis. En kötüsü de Gece Cadısı Mortis. Gerçekten iğrenç bir kostüm. Görünce insan bir iğreniyor. Ben de Serseri Mortis kullanıyorum. Bu da iyi bir kostüm. Hem biraz fiyatı daha uygun. Ama Mecha Mortis tabii ki daha iyi. Bence en iyisi Mecha Mortis. En kötüsü de Gece Cadısı Mortis. Ondan sonra sıra Poco'da. Poco'nun en iyisi Pis Poco. Çok açık bu. En kötüsü de ne olsun? Yani en kötüsü bilmiyorum ama ya en kötüsü şu Desperado Poco olabilir. Ya bence en kötüsü şu Desperado Poco.
Ve sıra Bo'da. Bo'nun bana göre en açık, en iyi kostümü şu. Ya Mecha Bo hem animasyonları çok iyi ama parayı düşünürsek, elmasları, tasarrufu düşünürsek en iyisi Horus Bo. En kötüsü ne mi? En kötüsü yok ya. En kötüsü ne olabilir? Zebani. Ya bu hiç kullanılmıyor. Akıncı Bo diyeceğim. Bunun fiyatı çok iyi ve fiyatı tasarruflu. Arkadaşlar az önce ne olduğunu sorarsanız ezan okunuyordu. Ben de tabii ki kestim. Şu an devam ediyoruz. Bo'nun en kötü kostümü bence Zebani Bo. En iyi de Horus Bo. Ya da Arı Bo ya. Arı Bo daha iyi gibi geliyor bana. Abi en iyi Daryl kostümü bana göre şu çarpışmaya hazır Dale. En kötüsü ne mi? En kötüsü zor ya. Maskot da iyi, bu Cupcake de iyi. Ama hangisi daha kötü derseniz Cupcake, çünkü sezonuna bakın. Bunu eskiler hatırlıyordur. Özellikle Mega Kutu'nun kaldırıldığı dönem. Sezona dikkatli bakın. Neyse, sonraki karakterimiz Penny. Penny bence açık ara en iyi kostümü Island Penny. En kötüsü de Raccoon Penny. Hiç sevmediğim bir kostüm. Açık ara söylüyorum bunu. Aşağıda Frank var. Frank'in en iyi kostümü açık ara Hayalet Şövalye Frank. Hatta bu oyundaki en iyi kostümlerden biri, bunu açık ara söylüyorum. En kötüsü de neymiş? Şemsiye Frank. Bu kostüm hem ucuz olmasına kıyasla bir de çok kötü. Yani bir şey yok ya, gerçekten bir mantığı yok. Sırada Tick var. Tick'in en iyi kostümü Kral Yengeç Tick. En kötüsü de Shuki Tick. Ya ben şu BT21'dekileri sevmediğimi söylemiştim size. Kaç kere söyledim. Gerçekten bu kostümde bir anlamı yok gibi gözüküyor. Kral Yengeç Tick de en iyisi. Ondan sonra sıra Leon'da. Leon'un en iyi kostümü Mecha Leon. Bu açık. Çok güzel animasyonları var. En kötü kostümü ise Sokak Kedisi Leon olabilir. Ya, Sokak Kedisi Leon, evet. Bu kostüm atış animasyonları yok hatta. Sadece özel savaşçı modeli var. Başka hiçbir şey yok. Gerçekten gariban bu kostüm. Ondan sonra sıra Rosa'da. Rosa'daki en iyi kostüm yani bence Amigo Rosa. Amigo Rosa güzel bir kostüm olmasa da yani Rosa'da sadece 3 tane kostüm var. Yani en iyisi bu bence. En kötüsü ise ne diyeyim? Şu Coco Rosa. Ya bu da iyi hadi. Bu iyiymiş. Ama şu Mantis Rosa'nın amacı yokmuş gibi geliyor.
Sırada Carl'ımız var. Bizim iki tane Carl kostümümüz var. En iyisi Sultan Carl. Çok açık, çok açık. Çok iyi bir kostüm. En iyi kostümlerden biri bu. En kötüsü de ne mi? Motorcu Carl. Gerçekten boş bir kostüm. Ben bu kostümün olduğundan, varlığından bile haberim yok ya. Hiç benim randomuma çıkmadı. Hiç hayatımda görmedim valla. Sıra Bibi'de. Bibi'nin en iyi kostümü Thor Bibi. Bu çok açık. Thor Bibi gerçekten duruşuyla, bakışıyla mükemmel. En kötüsü zaten belli. RGB. Abi bu şu BT21'e Brawl Stars oluştururken beyninde ne vardı Supercell? Anlamıyorum. Sonra sıra 8-Bit'te. 8-Bit'in en kötüsü Klasik 8-Bit. En iyisi de Piyano 8-Bit. Bu açık. Klasik 8-Bit'in normal 8-Bit'le bir farkı yok zaten. Bu anlaşılıyor. Ondan sonra sıra B'de. Ya B'nin en iyi kostümü değişiyor abi. Bana göre en iyisi B-Byte. Hem bu güzel bir sezonda Siber Savaş. Ben Brawl Pass, tek Brawl Pass'imi Siber Savaş'ta almıştım. Sonra en kötüsü ne mi? Baş düşman B. Bu kostüm sadece B'nin karaltılmış yani başka bir değişiklik yok yani. Ben başka bir şey görmedim. Ondan sonra Emz'in en iyisi bence Harajuku Emz, hem ucuz bir kostüm hem de iyi. En kötü de kötü kız Emz. Ya bu kostümün bir farkı yok. Bence çirkin bir kostüm. Açıkça söylemek gerekirse. Mr. P'nin en iyi kostümü bence daha önce Mr. P'ye. Yani Mr. P'nin kostümleri sevmedim. En kötüsü de Ajan P. Bir fark yok normal Mr. P ile. Ondan sonra sıra Max'te. Max'in en kötüsü açık ara bu Connie Max. En iyisi de bana göre sokak kıyafetli Max. Max'e iyi bir görünüm katıyor kanka. Sıra Jackie'de. Jackie'nin en iyisi Ultra Sondajcı Jackie. En kötüsü ise Cool Jackie. Ben şu BT21'lerden hoşlanmadığımı size söyledim milyon kere. Sonra sıra Nani'de. Nani'nin en kötüsü Sally Nani. Ben bunları sevmiyorum. En iyisi de Ares Nani. Ondan sonra Edgar'ın en iyi kostümü bence Mecha Edgar. Hatta bu birin biri de güzel. Ama bence hırsız Edgar 100 taşla tasarruf ederek daha iyi bir görüntü sağlıyor. En kötüsü de Tata Edgar. Ya Supercell bunu oluştururken ne düşünüyordun? Beyninde ne vardı? İnsan böyle bir kostüm oluşturmadan önce kimliğini sorgular gerçekten.
Sıra Stu'da. Stu'nun en iyisi sporcu Stu. En kötüsü de bence Superstar Stu. Zaten normal Stu ile bir farkı yok şöyle bakınca. Sadece bir şey giymiş. Aynı. Ondan sonra sıra geldi Buzz'a. Buzz'ın en iyisi Godzilla Buzz. En kötüsü de Buzzette. Bu Buzzette iyi görünmüyor gerçekten. Şu hareket şöyle yaparken ne anlıyorsun? Şöyle gözünü kırıpmış animeler gibi. Sonra sıra Griff'te. Griff'te zaten tek kostüm var. O yüzden buna bir şey diyemeyeceğim. Sonra sıra Gus'ta. Gus'ın en kötü kostümü Balon Seli. Ben bunları sevmediğimi biliyorsunuz. Diğer kalan en iyi kostüm de Ezgi Gus oluyor bu halde. Sonra sıra Mandy'de. Mandy'nin en iyisi bence MC Mandy güzel ama çok şey değil. En iyisi Magma Mandy, en kötüsü de bence Hanbok Mandy. Değil MC Mandy. MC Mandy yani biraz gariban bir kostüm gibi duruyor. Sıra geldi Angelo'ya. Angelo'nun en kötüsü Elfo Angelo, en iyisi de Dionysus Angelo. Bunu dememin nedeni puanlayabilecek sadece iki kostümün olması. Sıra geldi Lily'ye. Lily'nin en iyi kostümü Lily, normal Lily. Çünkü Çilek Lily'nin bir amacı yok bana göre. Normal Lily kullanıyorum daha iyi. Berry'nin en iyi kostümü kötü çocuk Berry, en kötü kostümü de Berry. Dın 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 dın. Neyse arkadaşlar, diğer kalan karakterleri sonraki videoya bırakacağım. Çünkü video çok uzun olacak. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.